Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'dan gelebilecek tehlike için üs kurduğu iddia edildi. Amerika Birleşik Devletleri merkezli kar amacı gütmeyen ve genellikle adalet ile güvenlik konularında araştırma dosyaları hazırlayan The Intercept sitesinin haberinde, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın, İsrail'in güneyindeki Necef Çölü'ndeki Harkeren Dağı'nın tepesinde yer alan gizli bir üssün inşasına sessizce devam ettiği belirtildi. Necef Çölü'nde Gazze'ye otuz iki kilometre uzaklıkta yer alan Site beş yüz on iki Kod adlı Amerika Birleşik Devletleri üssünün, İsrail'e yönelik olası füze saldırıları izleyen bir radar tesisi olduğu kaydedildi. Ancak Site beş yüz on ikinin yedi Ekim'de İsrail'e binlerce Hamas roketi fırlatıldığında, bunların hiçbirini algılamadığı çünkü bin kilometreden fazla uzaktaki İran'a odaklandığı vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin, Hamas'a karşı savaşta İsrail'e asker gönderme planlarının olmadığını açıklamasına karşılık, İsrail'de gizli bir Amerika Birleşik Devletleri askeri varlığının zaten bulunduğuna dikkati çekildi. Pentagon'un kayıtlarında bu projeyi dünya genelindeki gizli projelerden biri olarak tanımlayarak, gerçek amacını gizlemek için çaba sarf ettiğine işaret edildi. Pentagon'un konuya ilişkin yorum talebine yanıt vermediği belirtilen haberde, ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'deki askeri varlığını iki bin on yedide iki ülke tarafından bir üssün açılışı dolayısıyla nadiren kabul etti, ancak bir gün sonra bunu yalanlayarak, bu alanın İsrail üssünde çalışan Amerika Birleşik Devletleri askerleri için sadece bir yaşam tesisi olduğunu duyurduğu kaydedildi.